Herkese merhaba arkadaşlar, ben Cahit Yıldız. Bugün CSGO rehberinin 3. bölümüne devam ediyoruz. Bugünkü konumuz genel anlamda oyun ayarları, çalıştırma seçenekleri, grafik ayarları, ses ayarları ve config ile alakalı birkaç bilgi. Umarım yararlı bir video olur. Şimdiden herkese iyi seyirler. Öncelikle oyunu daha akıcı oynayabilmeniz için yapmanız gereken hertz ayarından bahsedeceğim. Steam kütüphanesindeyim. Counter Strike Global Offensive'e sağ tıkladım ve özellikler dedim. Çalıştırma seçeneklerini ayarla kısmında freq -freq 75 denen bir komut var. Bunu yazdıktan sonra oyuna giriş yapıyorsunuz. Oyunun ana menüsündeyken seçeneklere tıklıyorsunuz ve görüntü ayarlarına giriyorsunuz. Görüntü oranını 4'e 3'e ayarlıyorsunuz ve çözünürlüğü 1024 168 veya 1280'e 1024'e getiriyorsunuz. Bunu yaptıktan sonra oyuna tekrardan çıkıp girerseniz bundan sonra oyununuz 60 Hz yerine 75 Hz'de çalışacaktır ve bu da oyunda belirgin bir akıcılık sağlayacaktır. Şimdi de klavye ve fare ayarlarından bahsedelim. Klavye ve fare ayarlarında gördüğünüz gibi mouse'un ayarları ve hemen alt kısımda da tuş takımınızı gösterir. Mouse ayarlarında RAW girişi çok merak edilen bir konu. RAW girişi Windows'un mouse ayarlarını mı kullanacaksınız yoksa mouse'unuzun mu ayarlarını kullanacaksınız? Eğer ki açık olursa mouse'unuzun belleğindeki ayarları kullanır, kapalı olursa Windows'un kendi ayarlarını kullanır. Fare ivmesi mutlaka kapalı olmalıdır. Fare hassasiyeti mouse'unuzun dönme hızı. Hemen altındaki yakınlaştırma hassasiyeti ise AWP ile zoom açtığınızda mouse'unuzun dönme hızıdır. Şimdi oyun ayarlarına bakalım. Burada çok fazla ayarımız olduğu için ben sadece en çok sorulan ve en çok işinize yarayacak şeyleri söyleyeceğim. Oyun talimatları kapalı olmalıdır. Kabul edilebilir en yüksek ping, mücadeleci serverlarda ben 65 pingin üstündeki serverlarda oynamak istemiyorum demektir bu. Steam bildirim konumu, biri size bir şey yazdığında bunun bildiriminin ekranın neresinde çıkacağıdır. Geliştirici konsolunu etkinleştir, evet olmalıdır, yoksa konsolu açamazsınız. Crosshair için klasik sabiti seçin, en mantıklı crosshair'dır. Onun dışında takım etiketi tagınızdır aslında. OCG'yi seçiyorum. Oyuncu Cemiyeti Gaming. Renkleri gösteri ben kapatmanızı öneririm. Sol üstte renkleri göreceksiniz radar kısmında. Örnek olarak mor, yeşil, işte turuncu, adamlarınızı renkli görürsünüz. Hayır'ı seçerseniz bütün takım arkadaşlarınız mavi, bütün düşmanlarınız kırmızı olarak görünür.
Bunun dışında yerden aldığınız silahı kullan önemlidir. Bunu hayır yapmalısınız. Eğer ki evet değilse elinizde tabanca varken ve biriyle çatışırken bir anda üstünden geçtiğiniz bir silahı elinize alır. Bu sayede ölürsünüz. Bu nedenle ölürsünüz daha doğrusu. Bu hayır olmalıdır. Eğer ki yerden silah alırsanız bunu kendiniz seçersiniz hayırsa. 1'e bastığınızda seçersiniz. Bunun dışında bakıyorum radar ayarlarını görüyorsunuz. Bunun dışında çok da önemli bir şey yok arkadaşlar. Oyun ayarlarından da bahsettikten sonra şimdi görüntü ayarlarına geçelim. Görüntü ayarlarında parlaklığı görüyorsunuz. Bu bilgisayar monitöründe ve en parlak haliyle olması yeterli bir parlaklık sağlar. Görüntü oranı 4'e 3, çözünürlük 1024-768. Aslında en başta bahsettiğimiz freq 75 olayı birçok monitörde, Full HD monitörler olsun, normal 4'e 3 monitörler olsun, bu çözünürlüklerde 75 Hz'i destekliyor. Ama örnek olarak laptopların çoğunun ekranı 75 Hz'i desteklemez. Laptoplar için üzgünüm, 75 Hz'de oynayamazsınız. Eğer ki bir performans laptopunuz yoksa, yani 3000'lik 5000'lik bir laptopunuz yoksa ekranınız çok büyük ihtimalle 60 Hz üzerinde desteklemiyordur. Grafikleri özellikle çok düşüğe aldım ve düşüğe aldım. Bunun sebebi oyunu iyi oynamak istiyoruz. En yüksek performansla oynamak istiyoruz. Fazla göz yormaması açısından ve FPS'mizin olabildiğince yüksek olması açısından düşükte kullanıyorum. Görüntü, grafik bizim için çok da önemli değil. Çoklu CPU kullanımı etkin olmalıdır. 4 çekirdekli bir işlemciniz varsa, çoklu CPU kullanımınız kapalıysa bu 4 çekirdeğin sadece bir çekirdeğini kullanırsınız. Bu da FPS'nizi fazlasıyla düşürür. Keskinliği yumuşatma, anti-aliasing zaten biliyorsunuz bu ikisini. Bunların açık olması da aslında poligonları biraz daha şey yapar. O köşeleri azaltır ama en fazla 4x MSA'ya yeterlidir. Aynı şekilde burada da eş yönsüz süzme 4x yeterlidir. FXAA keskinliği yumuşatma birazcık bulanıklaştırır ekranınızı ama tıpkı üstteki iki ayarda olduğu gibi bu da köşeleri daha yumuşak görmenizi sağlar. Dikey eşitleme FPS'nizi 60'a sabitler açıksa, bunun kapalı olması gerekir en yüksek performans açısından ve hareket izi, yani İngilizcesi motion blur, kesinlikle kapalı olmalıdır. Mouse'unuzu sağa sola çevirirken ekranı bulanıklaştırır eğer ki açık olursa. Ve ayarlar kısmından son olarak ses ayarlarına geçiyoruz. Burada asıl söylemek istediğim şey, müzik sesini mutlaka sıfıra çekin arkadaşlar. Ayrıca Steam arayüzündeki sesi de bence sıfıra çekin. Şahsen ben oyun oynarken birilerinin bana yazmasından pek haz etmiyorum. Hele ki ardı ardına yazan arkadaşlar oluyor bazen. Onlardan da pek haz etmiyorum. Pek hoşuma gitmiyor yani, bunu söylemeliyim. Hoparlör yapılandırması Ne olursa olsun, eğer ki kulaklık kullanıyorsanız isterseniz sanal 7 artı isterse 10 artı 1 versin. Kulaklığı seçmeniz daha mantıklıdır. Bunun dışında söyleyecek pek bir şey yok. Şimdi de oyunda konsolu açtığımızda yazabileceğimiz rate ayarlarına bakalım. Öncelikle cl cmd rate 128 yapıyoruz. Ardından cl update rate 128 yapıyoruz. Cl interp 0.031 sizin için en iyi rate'tir. CL daha doğrusu interp'tir. Cl interp ratio ise 1 olmalıdır. Eğer ki bunları yazarsanız internet bağlantınız ne olursa olsun en iyi şeyi sağlayabilirsiniz. En iyi performansı sağlayabilirsiniz merminizin gitmesi açısından. Bunun dışında bazı arkadaşlar laptop kullanıyorlar. Laptoplarda bildiğiniz gibi ısınma sorunu yaşanabiliyor. Bunun için FPS'nin fazlasına gerek yok. Laptopta zaten hertziniz, yani monitörünüzün yenileme sayısı 60 civarında oluyor. Bu yüzden FPS max 60 yazdığınızda siz alabileceğiniz en yüksek performansı alırsınız zaten. Bu yüzden 60 FPS'nin üstünde bir FPS almanıza hiç gerek kalmaz. FPS max 60 yazarsanız bilgisayarınızı fazla yormadan, fazla ısınmasına sebep olmadan alabileceğiniz en yüksek performansı alırsınız. Ama ekranda FPS ve Hertz'le arasında bazen bildiğiniz gibi yatay çizgiler çıkabiliyor. Buna kırılma mı deniyor, yırtılma mı deniyor, o tarz bir şey deniyor. Bu yüzden FPS max 60 yerine 61 yazmam daha mantıklıdır. Ve son olarak config dosyalarını nereye atacağım? Bazı arkadaşlar configleri indiriyorlar ama nereye atacaklarını bilmiyorlar. Şimdi onu söyleyelim. C'ye girdim. Steam'in yüklü olduğu klasörü buluyorum. Steam'e girdikten sonra Steam Apps, Common, CS, Counter Strike Global Offensive, CSGO ve burada CFG klasörü vardır. Bütün configleriniz buradadır arkadaşlar. Bütün configlerinizi, indirdiğiniz configleri buraya atıyorsunuz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım yararlı bir video olmuştur yine. Devamı da gelecek arkadaşlar. Bu arada Twitter açtım. Linkini YouTube videonun altında açıklama kısmında bulabilirsiniz. Glaxy CSGO şeklinde bir Twitter hesabım var. Eğer ki sorularınız varsa hızlı bir şekilde oradan cevap alabilirsiniz. Hepinize iyi günler diliyorum. Hoşça kalın.